Herkese merhaba, ben fizyoterapist Selin Şensoy. Bugün sizlerle boyun ve sırt ağrılarının en büyük sebeplerinden biri olan boyun düzleşmesi hakkında konuşmak istiyorum. Boyun düzleşmesi omurgalarımızda normalde olması gereken şu şekilde, yani S şeklindeki eğrinin kaybolmasıyla karakterize bir rahatsızlıktır. Genelde belirtileri boyun ağrısı, el el bileği kaslarında güçsüzlük, kol kaslarında güçsüzlük, ağrı, uyuşmayla kendini belli eder. Boyun ağrılarına, baş ağrılarına sebep olabilir. Sırtınızda iki kürek kemiğinizin arasında kulunç dediğimiz, halk arasında kulunç olarak geçen fibroz dokular ya da tetik noktalar, trigger pointlerle karakterize bir hastalıktır. Boyun düzleşmesi tanımının olmasının sebebi de normalde boynumuzda dışa doğru bakan C şeklinde olması gereken bir eğrilik vardır. Ee, büyüdükçe bu eğrilik normal anatomik pozisyonunu alır. Doğumdan itibaren gelişme, gelişmeye başlar. Tam yaşımıza oturduktan sonra da C şeklini alır. Ancak yanlış telefon kullanımı, bilgisayar kullanımı, başın ön pozisyonda olması, mesleki konumlar, özellikle masa başı çalışanlar için bilgisayarı doğru konumlandırmama, bilgisayarı e, omuz seviyesinden aşağıda, yani göğüs seviyesinden aşağıda konumlandırmadan kaynaklı, başın yanlış pozisyonundan kaynaklı ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Boyun düzleşmesi rahatsızlığınız varsa bununla ilgili neler yapabilirsiniz? Fizyoterapide biz neler yapıyoruz? Ne tarz egzersizler veriyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Boyun düzleşmesi tanısıyla gelen hastalarda öncelikle biz postür analizi yapıyoruz. Postür analizi yaparken yandan baktığımızda, yani lateralden baktığımızda duruş analizimizi yaparken kulak memenizle omuz başınızın eşit hizada olmasını bekliyoruz. Ancak boyun düzleşmesi olan hastalarımızda kulak memesi omuz başına hizada önde gelir ve ciddi boyun ağrıları ve sırt ağrıları yaşarlar. Öncelikle biz boyun kaslarını normal pozisyona almak için gerekli egzersizleri yaparız. Yani omurgayı dik tutan kas, erektör spina kasını ciddi derecede çalıştırmayı hedefleriz. Burada iki tane sternocleidomastoideus kası var. S C M kası olarak geçer. Bu kasların boyun düzleşmesinde gerildiğini biliriz. Bu kasları esnetmek için belirli egzersizler, başı arkaya çekme, gıdıyı çıkarma, başı sağa çevirme, sola çevirme, öne, arkaya çevirme, kulak memesini omuz başına yakınlaştırma gibi egzersizler vererek ve aynı zamanda omuz ve sırt egzersizleri vererek dik duruşu e, korumaya ve omurganın normalde olması gereken S şeklindeki eğriliğine kavuşturmayı amaçlarız. Ancak çok fazla ağrı yaşayan hastalarımızda elektroterapi uygulamaları yapabiliriz. Tens uygulamaları, kas gevşetici masaj uygulamaları ya da oradaki kasların atrofik olduğunu düşünüyorsak oradaki kası kuvvetlendirici şekilde elektroterapi uygulaması yapabiliriz. Sıcak uygulama yapabiliriz. Bu ağrı akut bir ağrıysa tabii boyun düzleşmesine sebep olan bir trafik kazası, ani bir travma gibi bir durum varsa ilk aşamalarda soğuk uygulama yapabiliriz.
Tercihimiz genelde hastanın hangi uygulamada rahatladığını bilerek, hastaya sorarak oluyor. Ultrason uygulaması yapabiliyoruz kasları gevşetmek için. Manuel terapi, karyoprakti uygulamaları yapabiliyoruz. Ma- manipülasyon, mobilizasyon tekniklerini kullanıyoruz. O bölgedeki omurgaları traksiyona alıyoruz. Yani o bölgedeki omurgaların aralığının açılmasını istiyoruz normal pozisyona gelebilmesi için. Klasik masaj, medikal masaj uygulamaları yapabiliyoruz. Kupa masajı, Graston masajı gibi uygulamalarla iki kürek kemiği arasındaki romboid kasları, o bölgede oluşan tetik noktaları, kulunçları çözmek için ve başın arka pozisyona gelebilmesi için o kasları çalıştırmak amacıyla oradaki tetik noktaları çözme uygulamaları yapabiliyoruz. Boyundaki kasları aktifleştirmek için özellikle kişiye özel egzersizler planlıyoruz. Boyun düzleşmeniz varsa bununla alakalı ileride ne gibi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz? İlla ki boyun düzleşmesi tedavi edilmesi gereken bir hastalık mı diye düşünebilirsiniz. Boyun düzleşmesinde servikal omurgalar, yani boyunda olan omurgalar ileri derecede hassas hale geliyor ve içerisindeki omurilik, yani içerisindeki kanaldan geçen sinirler çok fazla travmaya açık, korunmasız hale geliyor. Normal pozisyonda durduğu zaman içerideki kanaldan rahatlıkla geçebilen omurilik, başın önde pozisyonunda omurgaların yerini değiştirmesiyle birlikte sıkışabiliyor. Ufacık bir travmada oradaki sinire bası yapma ihtimalimiz artıyor. Ya da travma olmasına bile gerek kalmadan o bölgedeki omurgaların arasındaki disklerin dışarıya taşma ihtimali, yani fıtık oluşma ihtimali çok fazla artıyor. Bazen boyun fıtığıyla birlikte tanı alabiliyor boyun düzleşmesi. Bazen sadece hastanın yaşadığı sırt ağrısından sebeple hasta doktora gidiyor ve boyun düzleşmesi tanısı alıyor. Henüz fıtık eşlik etmemiş oluyor. Bu tarz durumlara sebebiyet vermemek için, yani boynu travmaya açık hale getirmemek, oradaki sinire uzun süreli bası oluşturmamak, siniri yıpratmamak ve oradaki omurgaları yıpratmamak için boyun düzleşmesinin önüne kesinlikle geçebilmemiz lazım. Çünkü vücut bir zincir gibi. Boyun etkilendiyse omuz etkileniyor. Omuz etkilendiyse sırt, sırt etkilendiyse bel, bu ayak bileğine kadar gidiyor ve sadece boyunda başlayan problem sizdeki ciddi postür bozukluklarına ve ağrılara sebep olabiliyor. Eğer boyun düzleşmesinden şikayetçiyseniz boyun ağrıları, baş ağrıları, boyundan gelen baş ağrıları, sırt ağrıları, kürek kemiklerinizin arasında dokunduğunuz zaman size rahatsızlık veren, hassasiyet veren bir ağrı, kollarınızda gerginlik hissediyorsanız mutlaka uzmanına danışın ve egzersizle, ameliyatsız çözümlerle bunun üstesinden gelmeye çalışın. Herkese sağlıklı günler dilerim.